Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İnşallah şu kötü günleri bir an önce geçiririz. Biz de tabii ki de köye geldik. Herkesin yaptığı gibi. Ama köyler çok kalabalık. Umarım bir an önce şu virüsten kurtuluruz. İnşallah hastalarımıza da şifa olur. Bugün Berat Kandili. Öncelikle kandiliniz mübarek olsun. Umarım bu virüs yine hayırlara bir vesile olur ve hepimiz için içimize dönmeyi, bizlere sağlığın ne kadar önemli olduğunu, sevdiklerimizin ne kadar önemli olduğunu hatırlattı ve aslında çok şey öğretti. Umarım en kısa zamanda biter. Çünkü sevdiklerimize görüşemiyoruz, annemizi, babamızı, büyüklerimizi öpemiyoruz, yaklaşamıyoruz. İnsanların birbirinden kaçtığı bir dünya haline geldik. Umarım daha kötüye gitmez. Gerçekten çok fazla üzülüyoruz. Ülkecek, dünya olarak. Umarım milletimiz en kısa zamanda eski günlerine kavuşur. Aslında tek duamız Ramazan'a bayram sevinciyle girmek. Umarım geçer ve geçecek, yani ben ümit ediyorum, inşallah geçecek. Yani Rabbim baharı getirdi. İnşallah bizim gönlümüze de bahar gelir. Tek duam bu yönde. Neredeyse Mart'ın 13'ünden falan itibaren olması lazım. Herhalde herkes karantinada. Tabii uyanlar da var, uymayanlar da var. Vaka sayıları gittikçe artıyor. Yani umarım insanlar kurallara uyar. Ben merkezde olduğumuz zaman bile ya 2 kere ya 3 kere falan çıktım dışarı ve ona da zaten ihtiyacımız olmasa çıkmam bile zaten. Hani babamın yaşı gereği çıkamıyor, annem öyle kronik rahatsızlığından dolayı çıkamıyor ki bende de kronik rahatsızlık var. Yani astım hastasıyım, alerji. Benim de çıkmamam lazım ama başka çocuk olmadığı için mecbur ben kendim çıkıyorum. İnşallah geçer diyoruz. Başka dua yok. Yapamıyoruz yani. Başka bir şey de olmuyor. İnşallah geçecek de. Videoyu burada başlatmak istedim. Çünkü sizlerin de böyle bir güzellikleri görmesini istedim. Dediğim gibi köydeyiz ve yeni geldik daha. 2 gün oluyor geleli. Dediğim gibi bugün Berat Kandili. Hepinizin kandili tekrardan mübarek olsun. Rabbim inşallah dualarımızı kabul eylesin. Şöyle birazcık çekeyim size de. Bizim evimizin yanında kimse yok. Normalde yalnız yani. Burada başka ev yok. Aşağıda mahalle var sadece. Onda da birkaç tane ev var. Onlar da zaten böyle çok dışarı çıkıp yaşlı insanlar, çok dışarı çıkan insanlar değiller.
Görüyor musunuz ne güzel açtı meyve ağaçlarının çiçekleri. Çok güzel olmuş her yer. Fındık yaprakları büyümüş, fındıklar yeşillenmiş. İnşallah tez zamanda bu kötü günleri atlatırız. Ve fındığı olanlar, bir Karadenizli olarak özellikle fındığa kadar inşallah bitmiş olur diye ümit ediyorum. Biz Ramazan'la diye ümit ediyoruz ama tabii ki de inşallah daha önce bitsin. Dediğim gibi Berat Kandili amcamlar da burada. Onların evi aşağı mahallede. Ben de hem tatlı yapacağım hem böyle birkaç konu komşuya da dağıtırım diye düşündüm. Uzaktan tabii ki de. Cici annemin öğrettiği bir tatlıyı yapacağım. Sizlere onu çekmek istedim. Hem böyle bir gözünüz gönlünüz açılsın diye bir vlog başlatmak istedim. İnşallah görüşürüz. Ben tatlı yapımına geçeyim. Siz de izlemeye devam edin. Evet, hamurumu yoğurdum. Yumuşak bir hamur kıvam elde ettim. Şöyle göstereyim size de bakın. 2 kaseye yakın un ekledim. İlk başta da gördüğünüz gibi sadece 1 su bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı yoğurt ve 1,5 çay kaşığı kadar karbonat ekledim. Başka hiçbir şey yok. Daha sonra unu ekliyorsunuz. Yumuşak bir hamur elde ediyorsunuz. Şimdi bu hamuru ikiye ayıracağım. Dikdörtgen olarak, yani istediğiniz gibi şekilde açıyorsunuz. Çekilmiş fındığınız varsa arasına fındık veya ceviz koyup rulo haline getirip ince ince kesip tepside pişecek inşallah. İzlemeye devam.
Ve tatlım hazır. Şimdi şerbetini yapacağım. 4 su bardağı şeker, 3 su bardağı su ve kaynamaya yakın birazcık birkaç damla limon ekleyeceğim. Bayağı da bereketli oldu maşallah. Günün bereketi olsun. İnşallah tadı da güzel olur. Şimdi fırına gidiyor. Evet, çok güzel bir şekilde pişti, kızardı. Oğlum sus bir. <laughs> Efendim. Efendim. Şimdi hemen ağdasını dökeceğim. Tabii birazcık soğuyacak. Ağdası yine sıcak olacak. Ve birazcık amcamlara götürürüm. Komşularımıza dağıtırız. Efendim. Ne? Efendim. Efendim. Tamam, yemek vereceğim sana. Evet. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti, kızardı. Şöyle göstereyim. Birazcık sert olacak. Gayet altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Şimdi birazcık sıcak. Şerbetimi de hazırladım. Dediğim gibi 3 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su koyuyorum şerbetine de. Kaynamasına yakın limon atıyorum 1-2 damla. Daha sonra da kaynadıktan sonra altını kapattım şu anda. Oldu şerbetim. Birazcık soğusun. Şerbetini de birazcık ılısın böyle. Üzerine ekleyeceğim inşallah. Evet. Şöyle şerbetimizi dökelim. Evet. Şöyle de yapalım. Gayet güzel oldu bence. Şimdiden deneyenlere ve yapanlara afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kandiliniz de mübarek olsun. Rabbim bütün dualarımızı inşallah kabul etsin. Mübarek gecenin yüzü suyu hürmetine. İnşallah en kısa zamanda dediğim gibi tek duamız bu gecenin yüzü suyu hürmetine inşallah bu virüsün bir an önce ortadan kalkması milletimiz adına, dünyamız adına, hasta olan insanlarımız adına ve tabii ki de kendimiz için. İnşallah artık kimseye bulaşmadan bir an önce biter bu salgın. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.